Anne bir şey diyeceğim. Mecbur.
Ben dedi ki ben de dedi. Sen de beraber gideceğiz.
Evet, bu süpürgeleri hepimiz biliriz arkadaşlar. Hoş bulduk abiciğim. Teşekkürler. Seni de çekiyoruz. <laughs>
Sazköy nokta com nokta tr Instagram var, tamam mı?
Tamam abicim. Sazköy. Tamamdır.
Sazköy, S A Z K Ö Y. Yaz abla, hemen çıkıyor.
Tamamdır abicim. Kolay gelsin.
Anne bu
Pazartesi güvercinlikte böyle güzel pazar yeri, meyveler, sebzeler. Hepsi nasıl taze, nasıl güzel kokuyor arkadaşlar. Böyle pazara bayılırım. Bırak beni bütün gün gezeyim ben böyle. Yumurtalarımızı da aldık. Gidiyoruz. Bol bol takılar. Ben transit geçiyorum, yoksa ben bu takılara takılırsam burada takılır kalırım.
Sabahleyin pişirdiler.
Ablamız yorulmuş, arada uyuyor.
Tekrar bir daha geldi. Yani geçen hafta sattığımız mısırdan değil. O geçen hafta.
Patlıcanlar, biberler, her şey böyle taze taze. Ay bunlarla nasıl güzel yemek olur arkadaşlar. Yemek yapasım geldi. <laughs> Tatilde yemek yapıyormuşuz. O da güzel olur. Böyle taze taze sebzelerle. Bak bir anda açıldı.